Herkese bu güzel doğadan merhabalar. Nazmiye ile Herkes İçin Yoga kanalıma hoş geldin. Şimdi hazır bu güzel doğayı bulmuşken kısacık bir akış yapacağız. Biraz kolları özellikle güçlendirmeye yönelik ve tüm bedeni güçlendirecek mini bir akış. Tekrar sayısını çok tutarak e, pratiğinizi daha güçlü hale getirebilirsiniz. Aşağı bakan köpekle başlıyoruz. Eller omuz genişliğinde. Kalçayı yukarıya doğru gönderdin. Ve karnını bacaklarına doğru yaklaştırmaya çalışıyorsun. Topuklar yere gelmeyebilir. Dizlerini bükerek sırtını uzatmayı hedefle. Öncesinde bileklerini ısıtabilirsin. Bu biraz yeni başlayanlar için zorlayıcı olabilir. Burada bir üç nefes al. Ve tabii ver. Karın kasları yine aktif. Ellerle yeri itmeye devam ediyorsun. Boynun böyle omuz çökmüyor. Omuzlar kulaklardan uzak. Ellerinle yeri iyice ittin. Şimdi aldığın nefesle omuzları eli, el bilekleri üzerine taşıdın. Sopaya geldim. Buradan tekrar nefes ver, aşağı bakan köpek. Al nefes. Sopa, karnın aktif. Belini bırakma. Ver nefes aşağı. Al nefes. Verirken tekrar aşağı bakan köpek. Nefes alırken gel sopaya tekrar. on tekrar yapacağız. Bunu çok zorlananlar bu şekilde yapabilir. Çocuk duruşundan masa duruşuna geçme şeklinde. Yani yeni başlayan için bu bile aynı etkiyi yaratacaktır. Çocuk duruşu, masa. Yine ka- karın ve bel aktif olarak. Şimdi zorlanan bu şekilde devam etsin. Diğerleri son beş tekrar aşağı bakan köpek. Aldın nefes, sopa. Tekrar aşağı bakan köpek. Nefes alırken sopaya gel. Son üç tane daha. Al nefes. Ver, fazla bile yapmış olabiliriz. Tekrar nefes al. Verirken gel. Son geldin. Sopadasın. ona kadar sayacağım. Topuklar geriye doğru uzuyor. Başın tepesi ileriye doğru uzuyorsun. Omuzlar el bileklerin üzerinde. Eller yeri itiyor. Omuzlar aktif. Şimdi kürek kemiklerin birbirinden uzaklaşıyor. O iki kürek kemiğinin arasını doldur. Konuşurken on saniye geçti sanırım ama son beş, dört, üç, iki, bir. Dizleri koy. Şimdi çocuk duruşunda dinlen.
Burada doğanın sesini dinle, bir hem de onunla rahatla. Tekrar aldığın nefesle önce masaya, sonra aşağı bakan köpeğe. Şimdi ellerin arasına yürü. Kapan bacaklara, nefesini bir boşalt. Ayaklar kalça genişliğinde ve iki ayağında da ağırlık eşit. Buna dikkat et. Aldığın nefesi sırtı uzat. İleriye doğru bak. Nefes verirken tekrar kapan. Nefes alırken uza yukarıya. Nefes verirken tekrar kapan. Aldığın nefesi tekrar bir yarı yol açın. Nefes verirken kapandın. Şimdi sağ adımın geriye doğru gitti. Sağ ayak parmaklarını taktın. Öndeki diz topuk hizanı buldun. Şimdi dizini hafif yere yaklaştır. Kuyruk sokumunu içeriye doğru al ve buradan arka bacağını aç. Kollar yukarıya uzadı. beş, dört, üç, iki ve bir. Buradan sağ ayağını yana doğru devirdin. Ayak tabanın yere geldi. Kolları iki yana doğru açtın. Gövdeyi ortada tut yine. Karnını aktif, bütün beden aktif, yeri itiyorsun. Bakışlar sol ele doğru. beş, dört, üç, iki ve bir. Sol dirseğini sol dizinin üzerine koydun. Sağ elinle başın tepesini ileriye doğru uzat. Sağ ayağının dış kenarını it yere doğru. Bakışlarını yukarıya doğru çevirebilirsin. Şöyle omzunu geriye doğru al. Ayağını yere itiyorsa ayağın dış kenarı. Sağ elini ileriye doğru uzuyor. beş, dört, üç, iki ve bir. Sağ elin geldi yere. Sol adım gitti geriye. Geriye düşme. Şimdi burada on saniye daha bekle. sekiz. Karnını aktif tut. Sırt aktif. Kalça aktif. Burada çok güçlü bir duruş. Bütün bedeni en etkili çalıştıran, en verimli bir şekilde çalıştıran pozlardan biri. Sopa ya da plank duruşu. Ve yavaşça aşağı bakan köpeğe gel. Şimdi sağ bacağı kaldır. Yavaşça getir sağ ayak. Bu sefer sağ elin içine geldi. Diğer taraf için. Yavaşça yükselt gövdeyi. Sol diz yavaşça yere geldi. Kuyruk sokumunu içeriye doğru aldın. Kollar yukarıya. Buradan bacağını açabildiğin kadar aç. beş, dört, üç, iki ve bir. Şimdi ben arkamı dönmemek için diğer tarafa buradaydık. Sol topuğu devirdin. Kolları iki yana doğru açtın. Bakışlar sağ ele doğru. Kafayı götürme, gövdeyi götürme. Gövde ortada. Ayaklar yeri sağlam. İtiyor. beş, dört, üç, gülümse, iki ve bir. Sağ kolun geldi. Sağ dizin üstüne. Sol kol başın tepesine ileriye doğru uzuyor. Sol ayağın dış kenarı yere itiyor. beş, dört, üç, iki ve bir. Sol el yerde. Aşağı bakan köpek. Adımlayarak gel.
Kapat.
Kapan bacaklarına. Şimdi yavaşça dizleri bük, kalçayı yere doğru ağırlaştır. Bacaklar içinde güçlendirici bir şeyler yapalım. Gerçi az önce yaptığımız çalışmalarda bacakları yeterince çalıştırdı. Eller ileriye doğru uzadı. Kalçayı yere doğru ağırlaştır. Yine karın sokunu al yumuşakça içeriye. üç, iki ve bir, yavaşça dur. Şimdi aldığın nefesi uza yukarıya. Nefes verirken kapan. Elleri bas. Tekrar bir aşağı bakan köpeğe gel. Sağ ayağını getir, sağ ayağını içine yerleştir. Sol topuk havada kalabilir ya da yavaşça yaklaşık kırk beş derecelik bir açı oluşturacak şekilde devirdin. Sağ dizini açtın. Sağ bacağı açtın. Nefes verirken bacağına doğru kapat. Sağ kalçayı bir tık geriye doğru gönder. beş, dört, üç, iki ve bir. Elleri ortaya doğru yürüt. Ayaklar birbirine doğru döndü. Ayakların iç kenarı birbirine paralel. Elleri ortaya, omuzların altına yerleştirdin. Kapan bacaklarını. üç, iki ve bir. Sol bacağına doğru dön. Sol ayağın karşıya doğru döndü. Ayak parmakları. Arkadaki ayağını yine kırk beş derecelik bir açı oluşturacak şekilde çevirdin. Ayak parmakları hep öne döndü. Ya da takılı olabilir. Nefes aldın. Sol kalçayı bir tık geriye doğru al. Verirken kapan bacak. beş, dört, üç, iki ve bir. Bas elleri. Aşağı bakan köpeğe gel. Dizleri yere koy. Çocuk duruşu. Ve burada dinlen. Çok kısa, mini bir akıştı. Şifa olsun. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.